on dakikada hazır nefis meze. Milföy hamurunu masanın üzerine koyun. Hamuru üç eşit şerite kesin. Konserve ton balığını bir hamur şeridinin üzerine yerleştirin. Üzerine dilimlenmiş yeşil zeytin serpin. İkinci hamur şeridine mayonez sürün. Yumurtaları on dakika suda haşlayın. Yumurtaları soyun. Daha sonra bunları incecik doğrayın. Yumurtaları mayonezin üzerine yerleştirin. Üzerine mozzarella toplarını yerleştirin. Üçüncü hamur şeridine gorgonzola peynirini küp küp doğrayın. Üzerine kıyılmış ceviz serpin. Hamurun üzerine su sürün. Hamur şeritlerinin kenarlarını kapatın. Hamurun üzerine çırpılmış yumurta sürün. Üstündeki hamuru kesin. Üzerine haşhaş serpin. Rendelenmiş parmesan ile ve susamla otuz beş dakika fırında pişirin. Mayonezi bir blenderde öğütün. Yoğurtlu, maydanoz, limon suyu, sarımsak, tuz ve karabiber.